Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben iki haftadır video çekemiyorum. Nedenini de söyleyeyim arkadaşlar, çünkü ben ne video çekeceğimi bilmiyordum ve bugün Countables P T beş videosu gelecek, hazırsanız başlıyorum. Yine erken gelmişim. Günaydın hocam. Günaydın Türkiye. Günaydın hocam. Günaydın Pakistan. Hocam diğerleri geliyor. Azerbaycan'da gelirse tamamdır. Tamamdır, derse başlıyorum. Konumuz doğal sayılar. Herkes tamam. Arkadaşlar doğal sayılar sıfırdan sonsuza kadar devam eder ve bu yıl dört, beş ve altı basamaklı sayılar öğreneceksiniz. sekiz yüz elli iki bin altı yüz yetmiş sayısı kaç basamaktan oluşmuştur? Herkes altı. Tamam, on iki bin üç yüz kırk beş sayısı kaç basamaklıdır? beş. dörtlü, beş. Tamamdır, bir de yuvarlamaları işlersek yeni konuya geçmiş oluruz. Evet, şimdi sekiz yüz elli dokuz kaça yuvarlanır? Onluk mu yüzlük mü hocam? Onluk. Herkes sekiz yüz altmış. bin altı yüz elli beş peki yüzlük olarak soruyorum. Herkes bin yedi yüz. Tamamdır, iki soru daha soracağım. sekiz yüz elli iki bin yedi yüz altmış iki onluk olarak soruyorum. Herkes sekiz yüz elli iki bin yedi yüz altmış. Peki on iki bin yedi yüz on iki yüzlük olarak soruyorum. Herkes on iki bin yedi yüz. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoya çok emek verdim. Lütfen atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de P T altıda Ülkeler Otel'de gelecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.